Bakalım eve gelen kızlara verdiğin tişörtler çekmecesi bu muymuş? Çünkü yani eve gelen kadınlara onlardan veriyor. Bence en çok bana yakışıyor.
Yani lütfen arkamdan konuşmasak mı? Yani
Aa pardon.
bunlar da kulak yani.
Tek bir tane tişört var değil mi? Bütün gelen kadınlara aynı tişörtü veriyorsun.
Bizim adımız ne ara 9'a çıktı da 8'e inmiyor? Ben anlamadım ki niye diyorsun öyle şeyler. Ne alakası var yani? Bak sana son derece centilmen bir şekilde tişört getirdim, şort getirdim. Üşürsün diye. En sevdiğim hırkadır yani bu arada. Ondan sonra şöyle takdim edeyim. Bir diş fırçası.
Teşekkürler.
Başka işte yastık kılıfını falan filan beğenmezsen dolapta var.
Yo, çok güzeller.
Şey var, havlu banyoda. Başka da bir şey aklıma gelmiyor. Senin sorun var mı?
Yo, uyumak için yeterli.
Evet.
Evet.
İyi geceler o zaman.
İyi geceler.
Tatlı rüyalar.
Tatlı rüyalar.
Güvenli uykular. Bu mevzuları kapatalım artık, tamam mı? Konuşmayalım bir daha.
Bir daha dönün. Yok. Aa. Evet çıktım buralara. Başın göğe erdi. Ya sen bir sussana artık.
Ne diyorsun ya? Sen hem kendi kendine konuşmaya başladın ya. Deli deli hareketler.
Böyle şeyler düşüneceğine uyu uyu. Sen karışmasana. Saçma sapan hülyalara dalma diyorum. Giydin zaten adamın tişörtünü. Bir an önce uyu. Sabah erkenden kalk git evine. Ya sen sussana. Ben seni düşünüyorum. Kafamı karıştırıyorsun. Ben senin yüzünden uyuyamıyorum burada. Ha, senin yüzünden uyuyamıyormuşum demek ki ben de. Allah Allah. Ablama mesaj atayım mı acaba ya? Yok ya atmayacağım. Ayhan'a haber vereyim. Aa. Şarjım bitti. Benim şarj aletim yanımda değil ki. Şarjı var mıdır onun acaba? İsteyeyim bari, ne yapayım? Hiç de istemiyorum bu saatte gitmek ama... Hiç hoşlanmadığım şeyler. Can. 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 <coughs> Can. Can. Oh, ödüm koptu.
Ödüm patladı. Ufaktan bir dejavu da oldu sanki ha? Çıtırdan. Ne oldu, bir şey mi lazım?
Ben şarj aletimi yanıma almamışım da acaba sende var mı şarj diye soracaktım.
Ha. Var. Orada değil ama çekmecede. Alabilirsin kendin.
Ay niye zorlaştırıyorsun ki durumu?
Hemen bak onu alabilirsin. Bravo. Başka bir şey?
Yok. Hayırlı akşamlar.
Eyvallah, iyi akşamlar.
Ne biçim baktın öyle adama terbiyesiz? Yo bakmadım ki. Baktın baktın. Baktım. Bakmadım. Of kafamı karıştırıyorsun benim. <laughs> Allah. Ah telefonumu şarja takacaktım. Aa, priz nerede ki burada? Aa. Ay. Bu saatte de priz sorulmaz ki. <laughs> Nerede bu priz?